Yemek Eşkiyası kanalından herkese selamlar.
Bu herhalde.
Bugünkü yüzde yüz gerçek hikayemizin konu
Oğlum bu adam bayağı da şey bu arada ha. Çok sağlam sporcu yani.
başlığı Kur'an kursu dayağı. Hikayemize
Acaba ilginç yani, çok çok ilginç bir konsept bu ya.
başlamadan önce hemen sofradakilerin bir ön tanıtımını yapalım. Karnıyarık.
Hani ben baktım bak geçen kanalına bu arada. Sporla ilgili video yapmıyor. Hiç hani o oradan girmemiş hiç. Sikinde değil yani. Hiç böyle bak gene bakıyorum yok yani. Hiç spor mupor tavsiyesi sikinde değil yani. Hiç <laughs> umurunda değil yani. Full. Çok garip. <clears throat> Adam bulk'ta video çekeyim demiş.
Yemek Eşkiyası kanalından herkese selamlar.
Böyle çıkmış.
Bugünkü yüzde yüz gerçek hikayemizin konu başlığı Kur'an kursu dayağı.
İnanılmaz ama ya. Müezzin ayak. Evet.
Hikayemize başlamadan önce hemen sofradakilerin bir ön tanıtımını yapalım. Karnıyarık, kavurmalı bulgur pilavı, tahta kaşık yoluyla sofradaki
<laughs> Şu
ön konu başlığı Kur'an kursu dayağı. Hikayemize başlamadan önce hemen sofradakilerin bir ön tanıtımını yapalım.
bir daha intro.
Karnıyarık, kavurmalı bulgur pilavı, tahta kaşık yoluyla sofradaki önem derecesi çok düşük kabak yemeği, yoğurt, Türkiye'nin en iyi şalgamı. Birazdan anlatacağım hikayeyi çocuk halimi kafanızda canlandırarak dinlemeniz önemli. Evet, bugün derinlere ineceğiz. Çocukluğuma ineceğiz. Dindar bir aileyle büyüdüğümden dolayı içimde bir hata yaparsam çarpılırım endişesi hiç eksik olmazdı.
Eriye tanıttı mı?
Müzik dinlemekten bile çekinirdim. Yanlışlıkla kulağım açık T V'den müzik gelse karanlık bir odaya çekilir, gökyüzüne yönelir, sesli bir şekilde tövbe ederdim.
<laughs> What the fuck?
Sabırsızlanmayın, birazdan yemeğe başlayacağız.
Adam öyle bir anlatıyor ki ama gerçek sanarsın yani.
Hikayenin anlaşılabilir olması açısından bu ön bilgileri size vermek zorundayım.
Cultist ailesi.
Samimi olmak gerekirse Kur'an kursları içimin huzurla dolduğu bir yer değildi. Camide bulunduğum süre boyunca hata yapmamak için elimden geleni yapardım. Hatta nefes alışverişlerimi bile yavaşlatırdım. Çocukkenki hayal gücümü hayal edin arkadaşlar. Evimiz camiye yakın bir yerdeydi. Vakit namazlarını bile kaçırmazdım. Yoğurtlu ıslamayı her şeyden çok seviyorum. Hmm. Fırınlanmış patates harika. Yine bir yaz başlarıydı. Yeni bir Kur'an kursunun başlangıcıydı. O güne kadar gitmiş olduğum Kur'an kurslarında Kur'an'ı yarısına kadar ezberlemiştim. Neyse, camideydik. Kur'an kursunun ilk seansı arkadaşlar. Kur'an kursu hocamız seviyelerine göre çocukları circle circle gruplara ayırıyordu.
<laughs> Bu niye komik geldi ya, pardon. Anıl hoş geldin Anıl.
Kur'an kursu hocamızın medrese eğitimi aldığını duymuştum. Bugün biliyorum ki medrese eğitimi dini açıdan ciddi bir temel anlamına geliyor. Ama ben o zamanlar çocuk aklıyla medreseyi caminin abdest alınan yeri sanıyordum. Bu sebeple hocamızı abdest konusunda üst düzey bir yetkili sanıyordum. Abdest uzmanı. Kavurmalı bulgurun kavurmaları altta kaldı arkadaşlar. Bakın.
Oğlum, bu ekstra psycho ya bu video. <laughs> Bu ekstra psycho bu arada.
Kabağın da tadına bakalım. Hı. Kur'an kursunun ilk seansıydı. Hocamız bize sureleri sesli olarak ezberden okuma görevi vermişti. Sonuçta ben de Kur'an'ı ortalarına kadar ezbere biliyordum. Hiç unutmuyorum, Yasin suresini okuyordum. Fark etmemiştim. Bir anlık dalgınlığıma gelmişti. Cezm ve şeddeleri yanlış telaffuz ediyordum. Bir an yüzümde çıplak bir ayağın soğuk dokunuşunu hissettim. Yüzüme tekme yediğimi, harekete geçtiği noktaya geri dönen çorapsız müezzin ayağını gördüğümde anlamıştım. Kur'an kursu hocamıza müezzin de diyorum çünkü yardımcı hoca gibi bir şeydi.
Ne?
İki hocalardı. Ona herkes müezzin diyordu. O yüzden ben de müezzin diyorum. Konuşmak beni acıktırıyor.
Bu kadar mı ama?
Çocuk aklıyla Kur'an kursu hocasını Allah tarafından yetkilendirilmiş sanıyordum. O yüzden sesimi çıkaramıyordum. Sonrasında Kur'an kursu hocamızın tüm çocukların baldırını bacağını tekmelediğini görünce bana özel bir şey olmadığını anladım.
Aa.
Bu bana özel bir şey değildi. Günler geçtikçe Kur'an kursundaki çocukların sayısı gitgide azalıyordu. Çocuklar korktuklarından Kur'an kursuna gelmeyi reddediyorlardı. Ama gördüğüm kadarıyla genelde aileler eti senin kemiği benim mantığıyla çocuklarını hocaya teslim etmişlerdi.
Sonra ne olacak?
Yani çocukların Kur'an kursuna gidip gitmeme tercihleri kendilerine ait değildi. Zaten bu hikayeyi anlattığım dönemde dayak çok normalleştirilmiş bir şeydi.
Mesaj verdi oğlum.
Dayak disiplinin bir parçası olarak görülürdü. Kur'an öğrenme aşkıyla Kur'an kursunun son gününe kadar ısrarla Kur'an kursuna gitmeye devam ettim.
Üstüme döküldü o bulgurlar.
Dayağa rağmen Kur'an kursunda kala kala on beş kişi kalmıştık.
Bu video deep ya.
Çürüğe ayrılanlar vardı. Yine sıcak bir yaz günü Kur'an kursundaydım. Hoca bize dönerek hadi bakalım bir hata bir günah. Bir günahsa bir tekme diyerek kuralları belirlemişti.
Ne?
Allah'tandır diyerek kendimi tekmelerden sakınmadım.
Bu video üzücü ya.
Tutankamon gibi tutup yakalayıp kaval kemiğini dokularımıza yediriyordu hocamız.
Ne?
Döve döve bilgiyi dokusal olarak aktarıyordu. Tekmeler dokumuzda buluştukça ilginç bir şekilde daha fazla hata yapıyorduk. Acaba dayağa mı alışmıştık bilmiyorum. Kur'an kursu hocamız attığı dayağın sedatif etkisiyle zevki doruklarında yaşıyordu. Bizim sayemizde neşesi hiç eksik olmuyordu. Günler geçmişti. Kur'an kursu nüfusu oldukça azalmıştı. Hoca artık dayağın dozajını ayarlamakla uğraşmıyor, orantısızca dayak atıyordu. Hata yaptığımızda kaburgalarımızı tekmeleyip yerde bizi can çekişirken görmek ona keyif veriyordu.
Kendi de gülüyor, ne yapayım?
Bir noktadan sonra sorgulamaya başlamıştım arkadaşlar. Benim her hareketime dikkat ettiğim Allah'ın evinde bu müezzin hoca nasıl böyle çocuklara dayak atabiliyordu? Her gece bunu düşünüyordum. Uzun bir içe kapanma sürecinden sonra düşüncelerim değişmeye başlamıştı. Yaşadıklarımın beni rahatsız ettiğini idrak etmeye başlamıştım. Neyse, Kur'an kursunun son günü gelmiş çatmıştı. Ben Kur'an'ın yirmi cüz kadarını ezberleyebilmiştim. Hocamız dev bir circle oluşturup bağdaş kurarak oturmamızı emretti. Veda konuşması yapacaktı. Benim bu hocaya karşı bakış açım tamamen değişmişti. Neyse, hocamız bitirdiğimiz kurs döneminin anlam ve öneminden bahsederken konu nasıl oraya geldi bilmiyorum ama e, çocuklar Müslüman olmasaydınız buraya hiç gelmezdiniz değil mi dediğini
Circle ya.
Beyza altı yüz kırk iki diyor ki bizim camide çocuğun biri
hatırlıyorum. Sonrasında retorik sorularını devam
Ne diyor lan?
içeride arkadaşını ikinci kattan atmıştı, imam da elektrikli süpürgeyle çocuğu dövmüştü.
Ne diyorsun ya? Çocuğu ikinci kattan atmış ama o da. Mükemmel.
ettirmişti. Söyleyin bakalım. Var mı aramızda Müslüman olmayan? Şeklinde retorik bir soruyla herkesin hayır diyeceğinden emindi. Refleksif bir şekilde birazdan kalkıp gideceğimin ve bu adamı bir daha görmeyeceğimin cesaretiyle ben varım hocam diye bağırdım. Çocuk haklı işte. Büyük ihtimal uzun süredir altında ezildiğim o yoğun baskının etkisiyle böyle bir çıkışta bulunmuştum.
God damn.
Kafanızda canlandırın işte o anki çocuk halimi. Camiden çıkarken hala saçmalıyordum. Bu arada arkadaşlar ben doydum. Yiyemediğim yemekleri saklama kaplarına koyacağım. Böyle de bir şey çıktı ya arkadaşlar. Yemeklerin kalanını israf etmediğimi size yansıtmam gerekiyor arkadaşlar. Samimi bir şekilde yemeklerin kalanının israf edilmeyeceğine sizi inandırmam gerekir arkadaşlar. Neyse diyorum ya, camiden çıkarken hala saçmalamaya devam ediyordum.
Okey.
Hatta hocayı bak görürsün ezberlettiğin her şeyi unutacağım, asla tekrar etmeyeceğim diye tehdit etmiştim. Belki de vücudumdaki eziklerin, çürüklerin etkisi beni böylesine sorgulatmıştı. Sonrasında verdiğim sözü tutmuştum. Bugüne kadar da tuttum.
Oğlum Beypazarı havada nasıl duruyor amına koyayım burada gerçekten?
O günden sonra okuyacaksam bile Kur'an'ın yalnızca Türkçe mealini okudum.
Masa var masa.
Ah, gözüme kaçtı. Göze şalgam kaçması. Aranızda daha önce böyle bir şey yaşayan var mı arkadaşlar? Göze şalgam kaçması diye kaza mı olur arkadaşlar? Bu arada evimizde her zaman babamın ilgisinden dolayı fıkıh kitapları bulunurdu. Yani dini kitaplar bulunurdu. Ben de evde okuyacak kitap kalmadığında açar onları okurdum. Belki bilirsiniz Risale-i Nur, bazı şu anda ismini hatırlayamadığım fıkıh kitapları. Bunların hepsini açar okurdum. En son okuduğum Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri Marifetnamesi'nden sonra dini içerikli kitapları okumayı bıraktım. Okuduğum dini içerikli en son kitap buydu. Dinlediğiniz bu yüzde yüz gerçek hikayede yaşadığım olaylar belki istisnai olaylar olabilir.
O kadar random ki. O kadar.
Sizin de başınıza gelecek diye bir şey yok. Yani dayaklı hikayeli video serimiz devam etsin diye bu videoyu çektim. Bu videodan bir anlam çıkarmanız
Arkadaşlar kanal bu. <clears throat> İnanılmaz. Abi üzücü bir hikayeydi ama üzücü önce daha komik oldu yani. Sorry.